Yemin ederim direndim, çok direndim, çok direndim annem.
Ülker Güleryüz bu sözlerden bir gün sonra hayatını kaybetti. Mahalleli onu Necla teyze olarak tanıyordu. 81 yaşındaki Ülker Güleryüz Ankara Altındağ Belediyesi'nin sokak köpeklerini toplamasına karşı çıkıyordu.
Bambamı bırakın ya, bambamı bırakın. Bambamı bırakın.
Bana bak bana. Benim köpeğimi bırakın.
Aldılar Necla teyze.
Önce baktığı köpeği alındı, sonra sosyal medyada hedef oldu. Hedef gösterildiği günün ertesinde evinde şüpheli bir yangın çıktı ve Güleryüz hayatını kaybetti.
Yaşlı kadının evi yandı. Necla teyze! Necla teyze çık!
Komşular bu evi biri yakmış olabilir diyor, hayvanseverlerse bu ölüm tesadüf mü diye soruyor. İlk incelemeler sobadan diyor ama evinin kasıtlı yakıldığı ihtimali araştırılıyor.
Yargımıza diyoruz ki İçişleri Bakanlığımıza, Adalet Bakanlığımıza teyzemizin evi nasıl yandı? Yakıldı mı? Yandı mı?
Konuyla ilgili soruşturma açıldı. Şimdi herkesin aklında tek bir soru var. Bu bir yangın mı yoksa kundaklama mı?